Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Hakan Fidan, Türk Dışişleri Bakanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle Suriye'de yaşanılan devrim süreci çerçevesinde ifade ettikleri Suriye'nin kuzeydoğusundaki P K K Y P G unsurlarının tasfiyesi meselesi. Biliyorsunuz birkaç gün önce yaptığım bir video analizde artık sanıyorum farklı bir boyuta gelmiş durumda. Benim gördüğüm kadarıyla Amerikan-İsrail İttifakı'nın ısrarlı bir şekilde yürüttüğü politikalar çerçevesinde ne yazık ki P K K Y P G unsurları Suriye'nin kuzeydoğusundaki varlıklarında kalıcı hale geldiler. Bunu daha önce ifade ettim. Bir video analizde de aktardım. Bazı sert eleştiriler aldığımda doğrudur ama ne yazık ki gerçeklerin ortada olmak gibi bir durumu vardır. Yani şu anda gördüğümüz kadarıyla özellikle Suriye'nin yeni Savunma Bakanı'nın Washington Post gazetesine geçtiğimiz hafta günlerde verdiği özel demeçte hayır, biz Suriye'nin kuzeydoğusundaki S D G yani Suriye Demokratik Güçleriyle bir silahlı çatışmayı asla düşünmüyoruz. Bütün sorunları siyasi olarak çözme yolundayız gibi bir e, tavrı nedeniyle artık tamamen kesinleşmiş durumdadır. İşin detayına girmek istemiyorum. Çünkü bu ortamı yaratan esas kişi bugün Türkiye'nin hala daha sıcak ilişkiler içinde olduğu Erbil'deki Barzani yönetiminin kurucu ve onursal başkanı Mesut Barzani'dir. Yani Mesut Barzani veya Barzani ailesiyle Türk yetkililer Hakan Fidan başta olmak üzere görüştüklerinde Mazlum Abdi'ye neden bu ölçekte sahip çıktıklarını konuşuyorlar mı? Yoksa artık zaten her şey bilindiği için konuşmaya gerek kalmıyor mu? O ayrı bir tartışma konusudur. Ama benim gördüğüm kadarıyla her şey olacağına varmaktadır. Tasfiye falan söz konusu da değildir. Nitekim özellikle Ahmet el-Şara'nın Suriye geçici Cumhurbaşkanı'nın Afrin ziyaretinden sonra ayrıca Şam'la Haseke yönetimleri arasında ciddi bir yakınlaşma ve sıcak ilişkinin doğduğunu da ifade etmek zorundayım. Pişmiş aşa su katmak istemem ama gerçekler böyle.
Ne yaptı Ahmet el-Şara? Önce kendi adamlarını altmış e, araçlık bir konvoyla Afrin'de şöyle bir dolaştırdı, yüz elli kadar savaşçıyla. Sonra Suriye Milli Ordusu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bulunduğu bir bölgede gövde gösterisi yapmış oldu. Devamında da atladı, Afrin'e gitti. Afrin bizim için hassas bir yerdir. Açık ve net konuşuyorum. Ankara'dakileri de uyarıyorum. iki bin on sekiz yılında o harekat çok doğru bir harekattı. Hem Hatay'ın kalıcı güvenliği hem de sınır bölgelerimizin kalıcı güvenliği açısından yapılması ve doğru olarak yapılmış olması çok önemlidir. Şimdi anladığım kadarıyla Afrin üzerinden bir siyaset geliştiriliyor ve Türkiye'nin yakın bir gelecekte oradaki askeri ve siyasi kimliğinin ortadan kaldırılması yönünde bir çalışma sürdürülüyor Suriye yönetimi tarafından. Ve e, nitekim Ahmet el-Şara'nın o bölgeye kadar gidip sadece ve sadece Kürt siyasetinin liderleriyle görüşmüş olması ve onlara yapmış olduğu konuşmada iki bin on sekiz Türkiye harekatıyla beraber bölgeden çıkmak zorunda kalmış Kürt nüfusun en kısa zamanda ve Haseke ile uyumlu bir çalışma çerçevesinde evlerine göre geri döneceklerinin garantisini vermiş olması önemlidir. Bu bir planın, bir programın bir parçası olduğunu gösteriyor. Nitekim e, bu açıklamalardan ve Afrin e, açıklamasından sonra Mazlum Abdi topu çok iyi değerlendirdi. Ceza sahasına kadar inmiş zaten top. İlgili açıklamasında Ahmet el-Şara'nın Afrin'deki açıklamalarının diyaloğu güçlendirecek bir duruş olduğunu belirterek Suriye Cumhurbaşkanı'nı Haseke ve başka bölgeyi de ziyaret etmeye davet etti. Bu Amerikalıların güvenlik kontrolünde zaten Ahmet el-Şara'yla Şam'da özel bir görüşme yapmış olan P K K Y P G lideri açısından yeni bir davet, yeni bir unsur. Üstlendiği görev nedeniyle El-Şara'yı tebrik de eden Mazlum Abdi, Şara'nın bu hassas geçiş döneminde Suriye'ye liderlik edebileceğini umudunu dile getirdi ve ülke genelinde güçlerinin istikrar ve ulusal birliği sağlamayı amaçlayan her türlü çabaya desteğini teyit etti. Yani diyor ki gel buraya, burada da sohbet edelim, e, konuları konuşalım ama senin Afrin'deki açıklamanı kaydettik ve Kürt nüfusunun yeniden bölgeye dönüşü konusunda verdiğin e, garantileri de not ettik. Teşekkür ederiz diyor ve e, tebrik ediyor.
Şimdi gelen bilgiler işin bununla da kalmadığını ve hep söylediğim gibi Irak'taki anayasal bir güç olarak kabul edilen peşmerge tarzı bir yapılanma içinde P K K Y P G unsurlarının da Suriye'nin güvenlik sistemine veya ordusuna ne derseniz deyin entegrasyonu sürecinin müzakere edildiğini gösteriyor. Şam'da heyetler devam ediyor görüşmeye. Bütün mesele şu: Amerikan-İsrail ittifakının talepleri doğrultusunda P K K Y P G unsurlarının, ki onlar Suriye Demokratik Güçleri diyorlar, emir komuta zincirinin bozulmadan olduğu gibi korunarak yerel bir güvenlik yapılanması ve belki de sınırların korunmasından sorumlu bir güvenlik yapılanması. Bizim deyimimizle bir tür jandarma ama Irak'ın anayasasındaki karşılığıyla bir tür peşmerge olarak anayasal meşruiyet kazanması. Nitekim gelen bilgiler Rudaw T V'ye de bildirmişler. Ee, Mazlum Abdi'nin yakın bir gelecekte yine Şam'a gideceğini ve bu konuda iletilmiş olan biraz önce tarif ettiğim talebin sonuçlanması için bir daha Ahmet el-Şara ile masaya oturacağı yönünde. Yani e, anladığım kadarıyla şu anda P K K Y P G unsurlarına zaten gücü yetmeyecek olan, gücü yetemez yani. Şimdi Hakan Fidan habire dedi dedi de o iç politikaya dönük bir cümle yani. Realitesi yok. Yani işte efendim Şam halletsin, Şam tasfiye etsin. Yok öyle bir cümle. Çünkü Şam'ın P K K Y P G gibi seksen doksan bin personelli Amerikan ordusu tarafından desteklenen, yanında Fransız askerinin bulunduğu bir gücü tasfiye etmesi yani mümkün değil. Ancak ve ancak işte Ahmet el-Şara gibi ya gelin sizi bir yere entegre edelim diyebilirler. İşte o da oluyor. Ben P K K Y P G kalıcı hale geldi dediğim zaman bazı çok tuhaf yorumlarla da karşılaştım ama onları söylemeyeceğim. Ama sonuç bu. Bu sonuç. Kabul etmek zorundayız. Oluyor. Böyle oluyor. Ne yazık ki. Hoşça kalın.